Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal A Brainrot'a yeni gelecek olan güncellemeyi inceleyeceğiz. Bu güncellemede Tung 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 Sahur oyuna yeniden geri dönecek. Ve bugün abi bu videoda güncellemeyi inceleyeceğiz ama videoya geçmeden önce aşağıdan iki dakikanızı ayırıp like butonuna abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir daha butona bastınız, artık başlayabiliriz. Şimdi ilk olarak bu güncellemenin ana konusunu şöyle bir anlatmak istiyorum abi. Bu güncellemede ilk önce balıkçılık oyundan kalkıyor. Yani Aquatic Index almanız için abi son saatleriniz Aquatic Index de oyundan gidecek ve Aquatic Index'i şu an almazsanız abi oyun boyunca bir daha alamayacaksınız ve balık tutmada oyundan kalkacak. Yani eğer balık tutma brainrotlarını toplamak isterseniz abi son saatleriniz bunlar. Bunlar abi oyundan kalkacak. Onun yerine abi yeni admin makinesi gelecek ve Tung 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 Sahur oyuna geri dönecek. Hepsini abi zaten inceleyeceğiz. O zaman hemen hızlı bir şekilde Steal A Brainrot'un sayfasına geçelim. Evet bakın abi, Steal A Brainrot'un sayfasına girdiğimiz zaman zaten güncelleme hakkında her şey burada yazıyor. O geri geliyor, yani Tung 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 Sahur oyuna geliyor diyor burada. Hemen şöyle bir hızlı bir şekilde sayfaya gidelim. Gördüğünüz gibi bakın güncellemenin ana konusu zaten burada yazıyor. Tung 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 Sahur oyuna geri dönüyor. Bakın sağda çok güzel bir not yapmışlar abi. Bir ara böyle mezarcı adamlar vardı abi. O mezarcı adamları yerine görün bakın Tung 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 Sahur koymuşlar ve harbiden inanılmaz güzel olmuş. Harbiden bayağı bayağı eğlenceli olacak. Bu O G olur mu bilmiyorum. Çünkü bu şaka gerçekten eski bir şakaydı. Yani O G olur mu bilmiyorum ama büyük ihtimal iyi bir brainrot olacak. Büyük ihtimal iyi bir brainrot olacaktır ve bu brainrot da abi büyük ihtimal herkese bedava verecekler diye düşünüyorum. Bakın abi güncelleme cumartesi günü saat akşam on birde olacak. Akşam on birde oyuna girmeyi unutmayın. Bir de abi ekstra olarak bildiğiniz üzere bir saat önceden Early Bird atlıyor. Eğer abi Early Bird'ü kaçırmak istemiyorsanız saat onda oyunda olun. Ve biz de abi tahminimce sekizden on bire kadar, yani güncellemeyi inceleyene kadar abi yayında olacağız. Hepiniz de abi yayını bekliyorum. Büyük ihtimal akşam sekizde yayına başlayacağız. Hem Orman doksan dokuz oynayacağız, hem işte Steal A Brainrot'a event'e gireceğiz, hem de abi bir yandan Radyoaktif Base'i bitirmeye çalışacağız. O yüzden abi hepinizi de yayınlara bekliyorum. Hatta abi yayınlarda da sizlere bir sürü bir sürü Robux ve Brainrot dağıtmayı planlıyorum abi. O yüzden hepinizi bekliyorum. Gerçekten güzel bir yayın yapacağız. Şimdi görün bakın abi, güncellememizin ana konusu Tung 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 Sahur geri dönüyor. Zaten burada da yazıyor abi. Bu güncelleme biraz daha küçük bir güncelleme mi, daha büyük bir güncelleme mi anlamadım. Çünkü abi güncellemede gelecek Brainrot yok. Yani Brainrot eklemeyecek herhalde, bilmiyorum ama şu anda abi Brainrot gözükmüyor. Tung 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 Sahur geri dönüyor diyor. Yani Tung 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 Sahur gelecek. Bir daha bir herhalde buradaki adamlar gelecek oyuna. Oyuna yeni bir admin makinesi geliyor. Bu admin makinesini zaten önceki eventlerde abi Semih söylemişti. Bu admin makinesi rastgele bir tane mutasyon açacak. Yani mesela her saat başı abi rastgele bir tane mutasyon gelecek ya da rastgele bir tane şans açacak. Ya da abi bir tane random Brainrot God ya da Lucky Block spawn edecek. Yani mesela normalde admin'in spawn ettiği e, Brainrot'lar var ya. Mateo'dur, sonra e, Uncle Sam'dir, işte Nyan Cat'tir ya da admin'in yaptığı eventler Endonezya'dır vesaire vesaire. Bu eventleri abi artık her saat başı yapılacak. Yani bir tane makine gelecek abi, her saat başı bu eventi yapacaksınız. Rastgele bir mutasyon, rastgele şans, mesela belki buradan on x şans ya da oyuna yeni eklenen on iki x şans bile gelebilir. Yani sizin şansınıza bağlı. Artık abi admin'e ihtiyacımız olmayacak. Her saat başı tahminimce ya da biz mi yapacağız eventleri bilmiyorum ama büyük ihtimal abi artık admin eventlerini kendiniz yapabileceksiniz. Yani bekleyip abi alabileceksiniz. Artık abi her zaman admin eventlerini beklemek zorunda değilsiniz abi. Yani klasik, yani kısacası abi oyuna bir tane admin makinesi gelecek ve admin eventlerini artık Beklemeyeceksiniz ve her bir saatte bir büyük ihtimal admin eventi olacak. Sonra görün bakın abi, burada bir tane Advent Calendar var. Bunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur abi. Advent Calendar şu oluyor. Mesela abi genelde böyle nasıl anlatayım? Oyunlarda vesaire oluyor. Her gün oyuna girdiğiniz zaman abi ödül kazanıyorsunuz. Bunlar abi aynı şekil. Görün bakın. Yılbaşına kadar bir tane Advent Calendar yapacaklarmış ve her gün oyuna girdiğiniz zaman abi, her gün yani Steal a Brainrot'a girdiğiniz zaman sizlere abi farklı farklı ödüller verecek. Mesela ilk gün abi diyelim Brainrot verecek. İkinci gün mesela özel bir base verecek. Ya da mesela yedinci günde abi özel bir base verecek vesaire vesaire. Böyle düşünebilirsiniz. İşte üçüncü gün Lucky Block, ondan sonra para, Rebirth, eşya falan filan abi. Böyle garip garip şeyler verecek. Onları zaten yayında inceleyeceğiz abi. O yüzden hepinizi yayına da bekliyorum. Sonra abi oyuna ekstra olarak on iki kat şans geliyor. Bildiğiniz abi oyunda en son on kat şans vardı abi. Artık oyuna yeni on iki x şans gelecek. Ve abi daha fazla diyor. Yani büyük ihtimal yeni brainrotlar vesaire gelecektir ama buraya niyeyse yazmamışlar abi. Yani on iki x şans geliyor, admin makinesi geliyor ve tung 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 sahur abi sonunda geri dönüyor. Şimdi abi ben bir fotoğrafları inceleyeyim çünkü bazı fotoğraflar var abi. Hatta abi oylamalar da var. Oradan da belki gelecek brainrotlar abi tahmin edebiliriz. Şimdi görün bakın abi, Steal a Brainrot'un sayfasına girdiğimiz zaman zaten abi bundan bahsetmiştik. Bir tane abi hindi brainrotu vardı. Bu hindi brainrotu bu arada güncelleme geldiğinden gidecek. Yani bu hindi brainrotu almak için abi yine son saatleriniz. Bu brainrotu bir daha alamayacaksınız ve gerçekten nadir bir brainrot olacak. Ve bu brainrottan abi sadece beş yüz bin tane var oyunda. Ve gücü de gayet iyi. Bu brainrot abi event geldiği an gidecek. Çünkü bu Şükran Günü özeldi abi. Cumartesi günü event geldiği an bu hindi maalesef oyundan kalkacak arkadaşlar. Sonra bakın burada altta Simi bir şey demiş bak. O geri dönüyor demiş. O dediği kim abi? Tabii ki de Tung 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 Sahur. Şöyle abi aşağı indiğimize bakın zaten burada da yazıyor abi. Tung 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 Sahur ölümden geri dönüyor. Yani Tung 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 Sahur oyuna büyük ihtimal geri gelecek ve böyle bir tane adamlar ekleyecekler. Yani mezarcı adamlar mıydı? Galiba bunlar bayağı popüler eskiden. Yani O G olarak mı gelir, başka bir şey olarak mı gelir bilmiyorum ama harbiden güzel bir şey. Hatta şöyle bir yakından inceleyelim. Görün bakın abi, dört tane adam böyle tabutu taşıyor. Yani büyük ihtimal tabutun içinde abi Tung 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 Sahur var. dört tane Tung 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 Sahur buradaki abi Tung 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 Sahur getirip büyük ihtimal canlandıracaklar. Yani kısaca abi event bu şekilde olacak. Zaten abi event'i sizlerle birlikte yayında inceleyeceğiz. Hem orada video çekeceğiz, hem Robux dağıtacağız, hem de abi Brainrot dağıtacağız. O yüzden abi hepinizi de oraya bekliyorum. Yani kısacası abi Tung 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 Sahur yeniden geri dönüyor diyebiliriz. Sonra bak ne abi, başka bir fotoğraf paylaşılmamış zaten. Şöyle bir iki başka bir fotoğraf arayalım. Şöyle görün bakın abi, en son gösterdiğim fotoğraflar vardı. Bunları yeniden göstermek istiyorum abi. Çünkü yılbaşı güncellemesinde bunlar gelecek. Yani bu hafta değil abi, ondan sonraki güncelleme bildiğiniz üzere Steal a Brainrot'a resmi olarak yılbaşı güncellemesi gelecek ve bu yılbaşı güncellemesi görün bakın abi. Legendary Sekola, Esok Sekola'nın abi bildiğin yılbaşı hali gibi düşünebilirsiniz. Harbiden bayağı güzel olmuş. Hatta şöyle bir yakından inceleyelim. Görün bakın abi, Legendary Sekola, Esok Sekola'nın yılbaşı hali. Böyle bir tane yılbaşı evleri olur ya, bunları benim bildiğim çikolatadan yapıyorlar abi. Çikolata, krem şanti falan filan abi bakın. Onun böyle Esok Sekola'nın hali. Yani bu Lucky Block'tan mı çıkar bilmiyorum ama büyük ihtimal abi bir tane Christmas Lucky Block gelecek oyuna. Yani bildiğiniz üzere, yani bildiğiniz üzere Cadılar Bayramı'nda geldi, onda bunda geldi abi. O yüzden büyük ihtimal burada abi bir tane Christmas Lucky Block göreceğiz ve büyük ihtimal abi Christmas Lucky Block'tan çıkabilecek en nadir brainrotlardan biri olacak. Mesela önceden abi La Casa Bu vardı. La Casa Bu yüz milyon para veriyordu. Bunu da abi Christmas Lucky Block'tan çıkabilecek yüz elli milyon para veren bir brainrot olarak düşünebilirsiniz. Adı da abi Legendary Sekola. Bu da abi yılbaşında gelecek brainrotlardan biri. Sonra görün bakın abi, aşağı indiğimiz zaman bir tane abi oyuna yeniden Lavakka geliyor. En son abi bildiğiniz üzere Cadılar Bayramı'nda gelmişti. Büyük ihtimal abi bu Lavakka ne işe yarayacak biliyor musunuz? Önceden bildiğiniz üzere şey yapmıştık. Neydi? La Spooky Grande yapmıştık abi.
Büyük ihtimal bu sefer de La Christmas Grande yapacağız. Yani büyük ihtimal abi yılbaşı özel bir tane La Grande gelecek ve bu La Grande'yi yapmak için abi sizden bu Lavakka'yı isteyecek. Görün bakın abi, yakından incelediğimizde bir tane abi Lavakka hediye paketi şeklinde böyle bir tane etrafında çelenkler var abi. Gerçekten çok güzel bir Lavakka ama büyük ihtimal abi bu Brainrot güçlü olmayacaktır. Büyük ihtimal dediğim gibi La Christmas La Grande için abi büyük ihtimal bu Brainrot'a ihtiyacınız olacak abi. Peki bu Brainrot ne işe yarayacak abi? Tıpkı Cadılar Bayramı'ndaki gibi dört tane Brainrot'u getireceksiniz. Büyük ihtimal dört mü beş mi bilmiyorum. Onu zaten öğreneceğiz abi. Ve karşında abi sizlere La Christmas Grande verecek ve sizden isteyeceği Brainrot'lardan biri bu olacak. Ve La Christmas Grande abi La Spooky Grande gibi sınırlı süreli olacak. Yani gerçekten nadir olacak. Evet gör bakın abi. Bildiğiniz üzere zaten Trader oyundan kalkacaktı abi. Ve bunun kalkacağı abi kesinleşti. Gör bakın altı Aralık'ta oyuna yeni bir Fuse geliyor. Zaten abi bayağıdır bahsediyorlardı. Christmas Fuse sonunda oyuna eklenecek. Gör bakın abi böyle bir tane Chicleteira Bicicleteira ve böyle Noel Baba'nın kızağında oturuyor. Hatta şöyle bir yakından inceleyelim. Gör bakın abi Chicleteira Bicicleteira böyle abi kızakta oturuyor ve arkada hediyeler var. Yani abi oyuna artık resmi olarak Christmas Fuse altı Aralık'ta gelecek. altı Aralık'ta gelecek olan güncellemede abi oyunda Christmas Fuse'u göreceğiz. Ve gör bakın abi bu Chicleteira Bicicleteira da Fuse'un oradaki adam olacak büyük ihtimal. Ya da belki de Fuse de olmayabilir. Çünkü mesela şey vardı. Bu Noel Baba mesela yukarıdan kızakla geçip abi hediye bırakıyordu. Belki bir Chicleteira Bicicleteira öyle de olabilir. Yani mesela haritanın ortasından geçer abi böyle. Kızakla hediye bırakabilir. Çünkü Pet Simulator'da falan öyle şeyler vardı abi. Belki Simulator'da böyle yapabilirler. Fuse'a belki başka bir unit vesaire koyabilirler. Ama tabii ki dediğim gibi Christmas Fuse'u kesinlikle gelecek. Yani bunu net bir şekilde söyledi artık oyun yapımcısı. altı Aralık'ta abi oyuna yılbaşı güncellemesi resmi olarak gelecek ve yılbaşına gireceğiz abi. Sonra görün bakın abi bu cumartesiden bir haber verelim sizlere. Bu cumartesi abi zaten sizlere demiştim oyuna on iki x şans gelecekti. Böyle bir tane fotoğrafı var. Siyah sarı bir tane rengi var abi. on iki x şans bak. Yani bu şanslar nereye kadar gidecek bilmiyorum ama on iki x şans gelecek artık oyuna. En son on x vardı abi. Artık on iki x şansla oyunda göreceğiz. Gör bakın abi böyle bir tane sarı siyah bir tane fotoğrafı da var. Yani gayet güzel oldu bence. Ama tabii ki de abi bu güncellemede gelecekler bu kadar değil. Şöyle abi sizlere birkaç gizli fotoğraf göstermek istiyorum. İlk olarak abi demiştik ki geçen güncellemelerde abi Cookie and Milky'nin fotoğrafını atmışlardı ama oyuna niyeyse eklenmemişti. Şöyle bir yakından inceleyelim. Gör bakın abi Garamen Badundung'un kurabiye ve süt hali. Ama peki ben bu Riot'un geleceğini niye düşünüyorum abi? Çünkü yılbaşında genelde hep kurabiye ve süt tüketilir. Ve baktığımda abi kurabiye ve süt bir Riot'u var. Yani yılbaşında abi Noel Baba vesaire de hep kurabiye ve süt içer abi. O yüzden büyük ihtimal Cookie and Milky abi yılbaşına sakladılar. Ve gör bakın abi bu Cookie and Milky büyük ihtimal abi bu Cookie and Milky Brainrot'u oyuna yeni eklenecek en güçlü Brainrot'lardan biri olacak ve kesinlikle bundan eminim. Büyük ihtimal bu Brainrot oyuna gelecek ve yılbaşı güncellemesinde abi bu Brainrot'u göreceğiz. Onu da abi sizlere hemen önceden söylemiş olayım. Şimdi abi sizlere çok gizli bir Brainrot göstereceğim. Evet ve görün bakın abi bu Brainrot'u başka bir yerde görebilir misiniz bilmiyorum ama böyle bir Brainrot oyuna ekleniyor. Bir tane abi yanında yılbaşı ağacı var ve yılbaşı ağacının yanında abi Noel Baba var. Noel Baba'nın elinde süt var. Dediğim gibi yılbaşında abi süt vesaire çok tüketiliyor. Semih bu fotoğrafı benim bildiğim hiçbir yerde paylaşmadı ve bu fotoğraf nereden ortaya çıktı bilmiyorum. Yalan mı doğru mu hiçbir fikrim yok ama yani büyük ihtimal abi doğrudur. Bir tane abi yılbaşı ağacı var ve yılbaşı ağacının yanında abi tabii ki de Noel Baba var. Noel Baba'nın elinde gör bakın süt ve iyilikler listesi var. Yani kimlere hediye götüreceği vesaire orada yazıyor abi büyük ihtimal. İşte yaptığınız iyilikleri vesaire buraya yazmış. Gör bakın abi büyük ihtimal oyuna böyle bir Brainrot eklenecek. Yani yüzde yüz eminim bence abi çok güzel bir Brainrot. Bence kesinlikle böyle bir Brainrot'un eklenmesi lazım ve tahminimce abi büyük ihtimal oyunda göreceğiz. Bu Brainrot dediğim gibi nerede paylaşıldı doğruluğunu bilmiyorum ama büyük ihtimal abi oyunda göreceğizdir. Yeni bir Garaman Madungdung Brainrot da geliyor.
Sonra baktığımda zaten oyuna gelecek başka bir şey bulamadım abi. O zaman hemen hızlı bir şekilde oylamalara geçelim. Çünkü abi güncellemede gelecek Brainrot'ları bilmiyoruz. Hatta Brainrot gelecek mi onu bile bilmiyoruz. Ama abi gelecekse büyük ihtimal Brainrot'lar oylamadan gelecek. O zaman abi hemen hızlı bir şekilde oylamalara geçelim. Evet bakın abi oylamalara geldiğimizde yine abi yedi tane oylama gelmiş. Hemen hızlı bir şekilde bunları incelemeye başlayalım. Gördüğünüz gibi bakın abi ilk oylamamızda bir tane abi fren, tren şeklinde bir tane fil var. Yani gayet güzel Brainrot olmuş ama dediğim gibi bir sonraki güncelleme yılbaşı güncellemesi olacağı için bu temalı Brainrot'lara gerek yok. İkinciye geldiğimizde bir tane sinek midir nedir, uçan bir tane hayvan ama ne olduğunu bilmiyorum. Uzayda mı ne yaşıyor? Yanında deniz anası var. Gerçekten ne olduğunu anlamadım. Bilmiyorum, çözemedim ama garip bir Brainrot. Bence ben bunu beğenmedim. Üçüncüye geldiğimizde bakın burada bir tane büyücü var. Büyücü bir koala. Ve koala abi niyeyse elmastan, ametisten böyle bir hani garip bir şey olmuş. Herhalde abi madenlerde yaşayan bir tane büyücü. Dördüncüye geldiğimizde bence abi yılbaşıyla hani en alakalı, bak buradaki en alakalı Brainrotlardan biri abi. Şeker şeklinde bir tane ayı. Çünkü abi bildiğiniz üzere yılbaşında bir sürü şeker, kurabiye, dondurma hepsi abi yenir. O yüzden gör bakın abi böyle bir tane ayı var. Ayının gözleri böyle donat olmuş. Kendisi kurabiye olmuş. Yemişler onu vesaire vesaire. Etrafında krem şanti. Dünyası kocaman dondurma dünyası. Yani bence yılbaşıyla en alakalı Brainrot burada bu. Ya bakın abi böyle bir tane şeker ayısı. Bence abi burada dördüncü numara oyuna eklenmeli. Sonra bir sonraki oylamamıza geçtiğimizde bakın abi yavaştan yılbaşı Brainrotlarına geldik abi. İlki bir tane bakın böyle neydi bu? E, yılbaşı ağaçlarına açılan bir tane süs vardı. Bu süs abi yılbaşı ağaçlarına asılıyor. O süs şeklinde abi bir tane penguen eklemişler. Yani güzel olmuş. Bence abi burada dördüncü numara gerçekten hepsine fark atmış. Zaten abi ona geleceğiz. İkinci geldiğimizde bakın bir tane bir tane kar kızağı süren yeti mi ne bu bilmiyorum ama garip bir şey abi ve güzel bir şey yani. Üçüncü geldiğimizde bakın bir tane tilki var. Yılbaşı ağacı şeklinde bir tane tilki. Böyle kuyruğunda böyle yılbaşı yıldızı vesaire var ama bence abi dördüncü numara gerçekten hepsinden iyi olmuş. Dördüncü de abi bildiğiniz üzere Laginger Segolak gelecekti abi. Bir tane ayı ve ayı abi yılbaşı evi şeklinde. Gerçekten inanılmaz güzel. Gerçekten ben bunu çok beğendim çünkü hani böyle bir yılların bence gelmesi lazım abi. Çünkü diğerleri mesela bence yılbaşı temalı değil. Mesela bak ikinci abi sayılır mı? Sayılır ama o kadar güzel değil. Dördüncü bence inanılmaz güzel. Hani bu evi gördüğüm zaman zaten diyorum ki abi bu direkt yılbaşı. O yüzden abi bence yılbaşını en güzel temsil edebilecek Brainrot dört numara. Bu yüzden de abi bence oyuna dört numaralı Brainrot gelmeli. Sonra bir sonraki oylamamıza geçtiğimizde aa bak buradakiler çok güzel bu arada. Bir numarada bir tane gingerbread adam var. E, gingerbread e, zencefil ekmeği. Ya o değil de anladınız abi siz. Bu gingerbread adamlar var abi. Bu zencefil adam bir tane tanka binmiş. Yani güzel ama çok da beğenemedim. Ama kesinlikle bak bu adamı getirmeli lazım. Çünkü abi bu yılbaşını temsil eden şeylerden biri. Yani bu zencefil adamın bence kesinlikle oyuna gelmesi lazım. İkinci geldiğimizde bakın bir tane hediye şeklinde bir tane fok balığı var. Ve, ve bu harbiden çok tatlı olmuş bu arada. Harbiden ben bunu çok beğendim. Bu gerçekten inanılmaz tatlı olmuş. Böyle bir tane hediye fok balığı brainrotu bence kesinlikle gelmeli. Üçüncü geldiğimizde bakın bir tane şeker brainrotu var. Bir tane yuvarlak şeker, bir tane daha bir düz şeker. Yani Garama Dung Dung ailesine yeni bir üye geliyor. Bence abi kesinlikle şeker brainrotu gelecektir. Yani kesinlikle göreceğiz ama bu fikri çok beğenemedim ama benim daha güzel bir fikrim var. Bence bu olmalı. Mesela bak şey gelebilir. Toto Toto Sahur ya da Tung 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 Sahur yerine abi böyle bir tane şeker brainrotu bak. Mesela Tung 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 Sahur'un abi yerine şeker koyun. Tık oldu abi size yılbaşı brainrotu. Zaten abi artık öyle farklı brainrot getirmiyorlar zaten abi. Genelde hep aynı brainrotları görüyoruz. Dördüncüye geldiğimizde bakın bir tane Chicleteira Bicicletera'ya benzeyen bir tane abi. Bir tane kardan adam ve bence harbiden yapması da kolay olur bunu. Büyük ihtimal Chicleteira Bicicletera'dan yapacakları için abi kolay yapacaklar.
Ve bence gayet güzel olur. Böyle bir tane kardan adam ve şeker makinesi. Gayet güzel olmuş ama bence abi burada yılbaşı ruhunu en güzel yansıtan bir numarayla iki numara, ama bence iki numara daha tatlı. O yüzden abi benim oyum iki numaraya. Bence abi iki numara oyuna gelmeli. Hemen abi bir sonraki oylamamıza geçtiğimizde görün bakın abi. İkinci olan Brainrot'lardan yeniden bir oylama yapmışlar. Bunları zaten hepiniz tanıyorsunuz. İlk abi Gingerbread adam. İkincisi buradaki abi uçan garip kuş. Üçüncüsü abi bir tane şarkı çalan kapibara ve dördüncüleri abi bir tane ayı var. Yani yılbaşı güncellemesi olacağı için abi direkt üç ile ikiyi eledim. Bence abi burada kesinlikle kazanan dördüncü olmalı ve bu dördüncü nasıl ikinci olmuş onu bile bilmiyorum. Sonra bir sonraki oylamamıza geçtiğimizde abi harbiden buna bak çok güzel. İnanılmaz güzel brainrotlar yapmışlar yine abi. Bir tane abi kutup ayısı, bildiğiniz üzere zaten kutup ayısı abi yılbaşının sembollerinden biridir. Kutup ayısı böyle bir tane şeker içinde. Galiba bu neydi? Noel Baba'nın çantası mıydı? Noel Baba'nın çantasının içine girmiş. Harbiden güzel brainrot ama ikinci gerçekten benim ilgimi çok çekti abi. Bir tane tren, yılbaşında abi trenler de çok popülerdir. Böyle şehir turu vesaire yaptırırlar insanlara yılbaşında. O yüzden abi bakın böyle bir tane ferret miydi bu? Bu neydi ya? Hayvanın adını unuttum. Gelincik miydi? Öyle bir tane hayvan abi. Böyle bir tane tren şekli bir tane brainrot yaparlar. Giderler abi Tren Turbo'nun yerine. Gidin bunu şey yapın. E, gelincik Turbo. Bak Brainrot'un adını da buldum abi. Semih'in bunu şu anda anında eklemesi lazım. Üçüncüye geldiğimizde bakın bir tane yine bu zencefil adam var. Ben buna zencefil adam diyeceğim bu arada. Kar küresi şeklinde bir tane zencefil adam. Yani kar küresi de bu arada yılbaşında çok popülerdir. O yüzden abi bunu da iyi düşünmüşler. Bu da o bir ama bence ikinci daha güzel. Dördüncüye geldiğimizde abi bakın bir tane Noel ağacı şeklinde bir tane penguen var. Yani kesinlikle abi Noel ağacı Brainrot'u gelmeli. Kesinlikle ve kesinlikle gelecektir abi. Ama bence bu olmamalı. Bence abi burada tren kesinlikle kazanan olmalı. Sonra bir sonraki oylamamıza geldiğimizde bu arada bak yılbaşı temasında galiba biraz çıktık. Çünkü abi yılbaşı temasında olan sadece bir tane brainrot var. İlk abi gel bakın böyle bir tane balık ve bu balık harbiden çok güzel duruyor bu arada. Hani çok nadir bir brainrot olabilir. Böyle büyük bir tane şeker şekli bir tane büyük kış balığı yapsalar harbiden güzel olabilir. Benim burada favorim abi direkt bir. Ama aa üçüncü de çok güzelmiş. Ama bak yılbaşı güncellemesi ya, bence abi bir kazanmalı. İkinci brainrotumuza geçtiğimiz zaman neydi bu? Kurbağa ama kurbağa tekne sürüyor. Yani çok bir olayı yok abi. Üçüncüye geldiğimizde bakın bir tane tosuncuk. Tosuncuk çilek şeklinde, bu harbiden çok güzel de. Birinci abi daha alakalı ya. Yılbaşı güncellemesi geliyor abi oyuna. Yani o yüzden abi bence yılbaşı brainrotu yani birinci gelmeli. Dördüncüye geldiğimizde bakın bir tane abi yılbaşı ışıklarına sarılmış hoparlörlü bir tane goril mi şempanze mi öyle bir şey var. Yani hoparlör goril gibi bir şey düşünebilirsiniz. Yani bir tane bakın böyle parti gorili gibi bir şey düşünebilirsiniz. Ben de gayet bunu beğendim. Sonra abi son oylamamıza geldiğimizde bir tane abi avokado yarasa var. Yani dediğim gibi bence abi yılbaşı güncellemesi olduğu için bu not gelmemesi lazım. Hani güzel bir fikir zaten abi ama aynısı var ya. Avocadrillo var. Sonra Avocado Gufo da var. İkisi daha uçuyor mesela. Aynı brainrotları abi eklemesinler. İkinci geldiğimizde bakın bir tane hoparlör şeklinde bir tane gergedan var. Bunun da aynısı var abi. Hoparlör şeklinde bir tane goril gelmişti. Bunun da aynısı var. Üçüncüye geldiğimizde bakın bir tane buzdolabı şeklinde bir tane ayı var. Buzdolabı şeklinde bir tane ayı. Yılbaşı özel ışıklarla şey yapılmış. Bence abi böyle bir brainrota gerek yok. Çünkü abi oyunda zaten Elephant Frigo var. Frigo Camelo var. Bir sürü abi buzdolabı brainrotu zaten var. Abi artık aynı brainrotların gelmemesi lazım. Dördüncüye geldiğimizde bakın bir tane tam bir yılbaşı özel bir brainrot. Bu neydi abi? Kurabiye temalı bir tane sincap ve kendini yiyor herhalde. Kurabiye yiyor çünkü. Böyle abi yılbaşı temalı bir tane sincap yapmışlar ve bence abi en güzeli bu. Ve bu brainrotlar gelmeli. Yani görün bakın abi oylamaları da bitirdik. Peki abi şimdi soracaksınız. Yılbaşı güncellemesini geç. Şu anda abi herkes yılbaşı güncellemesi bekliyor. Bu güncellemede ne yapacağız abi? Bu güncellemede nasıl hazırlanabiliriz? İlk olarak abi bakın bu güncellemede yapacağınız tek mantık şey, çünkü yani oyunda limited bir pet yok. Limited pet gelmeyecek. Yeni brainrot gelecek mi onu da bilmiyoruz. Yapacağınız abi tek mantık şey trader gitme önce abi. Burada trader'da gelebilecek brainrotları. Mesela bak bizde şey vardı. Bir sürü abi yine spagetti, tuvalette ve La Grande hazırlayacağız.
İstediğimiz craft gelirse Spaghetti Tuvalet ve La Grande'yi birleştirip abi on tane Los Spaghetti yapmayı planlıyoruz. Ya da mesela şey gelirse, neydi adını unuttum petin adı ya. Spooky and Pumpkin var mesela abi. Onu Los Hotspot'la birleştirince abi Fragment Chokrama oluyor. Elimizden geldiğince abi iyi brainrotlar yapmaya çalışacağız Trader'dan. Özellikle abi bunları event vakti yapmaya çalışın. Ama şöyle bir sıkıntı var. Event vakti hangi craft'ın geleceğini bilmiyorsunuz abi. O yüzden siz yine bir tane craft'ı ezberleyin abi. Deyin ki ben bu craft'ı yapacağım. Şansınıza bekleyeceksiniz. Yani mesela bak biz kaç eventtir bekliyoruz abi? yedi sekiz eventtir bekliyoruz. Ve gelmiyor abi. Gelecek mi? Eminim bir kere gelecek. Yani umarım gelecek. Çünkü gelmezse abi petler elimde patlayacak. Umarım gelir. Gelmezse abi yapacak bir şey yok. Böyle abi event vakti trader'dan pet çıkarıp ortada döndüreceksiniz. Yani yapabileceğiniz en mantıklı şey bu. Sonra abi güncellemede başkanı gelecek. Tung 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 sonra geri dönecek. Yani buna da yapabileceğiniz bir şey yok abi. Sadece oturun, tadını çıkarın ve yayına gelin abi. Yayında birlikte tepki verelim. Gerçekten eğlenceli olur bence. Yayına hepinizi bekliyorum. Robux dağıtacağız, Brainrot dağıtacağız abi. Hepinizi bekliyorum. Gerçekten güzel bir yayın yapmayı planlıyorum. Yani tung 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 sahur kısaca geri dönecek. Buna yapacağınız bir şey yok abi. Sonra admin makinesi gelecek. Admin makinesi de yapabileceğiniz bir şey yok. Çünkü sadece deneyeceğiz yani. Ne olduğunu da bilmiyoruz. Belki mesela şu olabilir. Para verip mesela event başlatıyor olabiliriz. Eğer öyleyse burada aşırı iyi olur ama büyük ihtimal öyle olmamıştır. Çünkü diğer türlü abi çok güçlü olur. Yani dediğim gibi abi bu güncelleme için yapacağınız çok bir şey yok. Sadece abi oturun, bekleyin, yayına gelin ve eventin tadını çıkarın abi. O zaman arkadaşlar bu videom bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncenizi yorumları bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.